I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugünkü saç modelimiz biliyorsunuz şeyi çekmiştik. Burak Özçivit'in saç modelini çekmiştik. Şimdiki saç modelimiz her gün aynı, her gün aynı modelleri yapıyorum nereden baksanız. Bu sefer de biraz değişik olsun dedim. Değişik bir model yapacağız. Klasik tarz bir model bu. Saç sakal olan insanlar için çok yakışan bir model aslında. Bunu yapmaya başlayacağız. Yapmamız gereken şunlar. Arkadaşlar saçımızı geriye doğru fön çekeceğiz. Klasik tarz yapıyoruz adı üstünde. Geriye doğru bir hemen bir fönümüzü çekelim. Hemen ben fön makinesine takıyorum saçımı. Saçlarım bir de arkadaşlar benim saçlarımda sadece pudra var şu an. Herhangi bir sprey miprey yok. Birazdan onları da tekrardan yine sıkacağım. Siz de böyle yaparsanız çok daha iyi olur. Saçınızı yıkarsanız daha daha iyi olur aslında. Ben saçımı yıkamayacağım. Hemen takıyorum fişe. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Geriye doğru tarayacağız full. Yani fön çekeceğiz geriye doğru.
What you say? Oh, that you only meant well, well, 'cause you did. What you say?
What you say? What you say?
That it's all for the best, 'cause it is. What you say?
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me. You talk dirty to me.
Arkadaşlar fönümü çektim gördüğünüz gibi. Şimdi yapmanız gereken şu arkadaşlar. Ve de wax'ınız olsun. Onu kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Model bu arkadaşlar. Bu taraflar geriye doğru gelecek. Şu şekil. Şöyle bakın. Tekrardan göstereyim. Bu tarafta böyle. Ya da bunu bırakıyoruz tekrardan. Daha basit bir model yapacağım size. Farklı modeller yapalım diye düşündüm. Bu pazar videosunda model videosu olsun. Aynı klasik tarz modellerini gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı da spreyle sıkabilirsiniz. Tabii hemen ben isterseniz yapayım. Tekrardan hafiften bir fön
Ey, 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 ven acá, no perdas el tiempo, aprovecha el momento y tranquila, déjate llevar, échate pa' acá.
Come on, baby, and drop it. Scrub the floor and just mop it. Show these gangsters how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rockin' with.
arkadaşlar. Sapasağlam da duruyor. Hatta şöyle iyice bakın. Daha da değişik modeller yapabilirsiniz şu şekil. Şöyle. Bunu da tabii ki yanlarını şöyle düzelteceğim.
Hatta şöyle. Tabi sprey sıkarsanız daha iyi olur. Ben sprey sıkayım bir.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Bakın arkadaşlar şu şekil. Hatta arka tarafları şöyle şey yapabilirsiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz farklı modeller olsun dedim. Yani değişik modeller. İstediğinizi yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Özgürsünüz. Gösterdiğim gibi sadece geriye doğru yatırarak şu şekil. Şuradan şöyle ayırarak bakın. Şöyle yaparak. İsterseniz böyle atabilirsiniz. İsterseniz şey yaparsınız. O size kalmış bir şey. Zaten gösterdim ben hani gidişat yollarını. Umarım iyi anlatmışımdır. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.